Dinozorlar dünyanın gerçek hükümdarlarıydılar ve inanılmaz bir çeşitliliğe sahiplerdi. Günümüze kadar ulaşmaya başarmış kuşlar haricinde dinozorların diğer bütün soyadları 66 milyon yıl önce yaşanan kitlesel yok oluşta yok oldu. Yani kısacası hiçbir insan hiçbir kuş olmayan dinozor görmedi ve muhtemelen de görmeyecek. Çünkü dinozorları geri getirmemiz mümkün değil. Bunun imkansız olmasının belli başlı sebepleri var ve bunları derlediğim bir videom zaten kanalda hali hazırda var. Dinozorları geri getirmek başlıklı videomu i butonundan basarak izleyebilirsiniz veya gidip kanalda kendiniz arayabilirsiniz. Hiçbir insan bir non-avian dinozorla karşılaşmadığı için ve karşılaşmayacağı için de onların yaşadığı ortamı bilmek bizim için daha da zorlaşıyor. Düşünsenize, daha önce kimsenin görüp deneyim etmediği yerleri ve ekosistemleri baştan inşa etmeye çalışıyoruz. Hayal etmeye ve öğrenmeye çalışıyoruz. Dinozorları düşündüğümüzde onların her zaman tropikal veya sıcak ortamlarda yaşadığını düşünüyoruz. Ve evet, çoğu böyle yaşıyordu. Çünkü dünya o zamanlar Mezozoik Çağ adlı bir dönemi yaşıyordu ve Mezozoik Çağ'da dünya çok daha sıcak bir mekandı. Ancak videonun başında dediğim gibi dinozorların inanılmaz bir çeşitliliği vardı ve dünyanın dört bir köşesinde yaşamışlardı. Yani sadece tropikal alanları değil, çöller, bataklıklar, hatta Hesperornis gibi eski kuşlar denizlerde bile yaşıyordu. Bütün dinozorlar bir kenara dursun, soğuk alanlarda yaşayan dinozorların bazıları gerçekten çok ilgi çekicidir. Sırf oraya özel yaşamak için farklı adaptasyonlar geliştirmişlerdir ki buna benzer şeyleri hala dünyamızda görmemiz mümkün. Bugünkü videomuzda dondurucu soğukluklarda yaşayan dinozorlara bakacağız ve bu ortamlarda yaşamak için nasıl adaptasyonlar, nasıl evrimler geçirmişler bunları inceleyeceğiz. O halde hazırsanız iyi seyirler dilerim efendim. Soğuk ortamlar, mesela Antarktika gibi buzul mekanlar hayvanlara her zaman yaşamak için çok zor koşullar sunar. Ancak kutup ayısı gibi bu ortamlara iyi adapte olup evrimleşmiş hayvanlar bu ortamlarda düzgün bir şekilde yaşayabilirler. Günümüzde kutup hayvanlarının yaşamak için yaptığı özellikler geçmişte defalarca kez dinozorlar tarafından yapılmıştır. Dinozorların tüylere sahip olduğu ve çoğunun da tüylerle kaplı olduğu artık bilinen ve itiraz edilemeyecek bir gerçektir. Kuşların doğrudan dinozor olması ve birçok dinozorun da tüylere sahip olması Dinozor Rönesansı videosunun konusu. Onu zaten yakın bir zamanda çekip kanala yükleyeceğim. Evet, tüylere sahip bir sürü dinozor türü yaşamıştı. Ancak neden tüy yapısı dinozorlarda gelişmeye ve evrimleşmeye başladı ki? Bunun ilk baştaki görevi neydi? Bir kısmınız kuşlara gidecek olan soy hattında bu tüy yapısının uçmak için geliştiğini düşünüyor olabilir. Ancak yanılmış olursunuz. Çünkü evrim dediğimiz mekanizma belli bir amaç güden ve ona ulaşmaya çalışan bir mekanizma değildir. Bunu şöyle bir örnekle anlatabilirim diye düşünüyorum. X bir canlısını düşünün ve bu X canlısının kanada benzer ancak süzülmeye yarayan kanat benzeri yapıları var. Bu canlı yaşamını sürdürebiliyorsa ve üreyebiliyorsa, neslini diğer nesillere aktarabiliyorsa başarılı bir hayvandır ve uçmaya yönelecek bir evrim söz konusu olmayabilir.
Uçabilme özelliği dinozorlarda tüyün gelişmesinden çok çok sonra ortaya çıkmıştır. Yani tüylerin uçmaktan önce bir görevi olmalıydı. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Dinozorlar arkozor dediğimiz bir sürüngen grubundan türemişlerdir. Archosauria dediğimiz bu grup timsahların ve pterozorların da atasıdır ve muhtemelen belki kaplumbağaların da olabilir. Ancak bu da başka bir videonun konusu. Yaşamış dinozor diyebileceğimiz en eski canlılar Trias döneminde ortaya çıkmıştır. Bu yaklaşık günümüzden 220 milyon yıl öncesine tekabül etmektedir. Trias dönemi genellikle çok sıcak bir dönem olarak tasvir edilmektedir. Ancak o zaman dünya tek bir kıta halindeydi, Pangea, ve bu Pangea'nın da günümüzdeki gibi kutupları vardı. Evet, Trias'ın gerçekten büyük bir kısmı çöllerle kaplı olabilir ancak tropikal kısımlar ve soğuk bölgelerde vardı. Trias, Jura arası bir kitlesel yok oluş yaşandı ufak bir tane ama dinozorlar bundan sağ çıktılar ve dünyanın her noktasına yayıldılar. Dinozorların bu ufak kitlesel yok oluştan sağ çıkmasının sebebi geçen yıl yapılan bir araştırmaya göre buzullanma. Çin'in kuzey taraflarında Junggar Basin adı verilen bir bölgede eskimiş buz hareketleri saptandı. Trias döneminde bu bölge kuzey kutbunda yer alıyordu, yani bayağı soğuk olmalıydı. O döneme ait bulunan dinozorların çoğu da iç taraflardan değil daha çok dış taraflardan ve özellikle kutuplar kısmında yoğunlaşmış gibi gözüküyor. Bundan bağımsız yapılan başka bir araştırmaya göre ise dinozorlardaki tüylenme sandığımızdan daha eski çağlarda başlamış olabilir. Bu da demek oluyor ki soğuk havalardan dolayı dinozorlar ilk olarak tüy geliştirmeye başlamış olabilirler. Tüylenmeye soğuk havalarda yaşamak ilk olarak sebep olmuş olabilir. Ancak evrimsel süreçte farklı dinozor soyadlarında bu tüy yapısı da farklı şekilde gelişti ve birçok farklı göreve dönüştü. Biz tüyleri genelde küçük dinozorlarda daha sık bir şekilde görüyoruz. Mesela Velociraptor, Deinonychus gibi dinozorlarda tüylere epey sık rastlanıyor. Ancak dinozor boyutu büyüdükçe tüyler de azalıyor gibi gözüküyor. Mesela T-Rex'i ele alalım. T-Rex'le aynı gruba dahil birçok dinozorun tamamen tüylerle kaplı olduğunu biliyoruz. Ancak T-Rex hakkında tüyler değil deri izleri bulduk. Evet, T-Rex'in bütün vücudu tüylerle kaplı değildi. Bunu kesin olarak zaten biliyoruz. Ancak özellikle ense civarlarında down feathers dediğimiz bir tüy yapısını T-Rex'te görmemiz oldukça muhtemel. Tiranozorların tamamen tüylü olmamasının sebeplerinden birinin çok büyük olması ve tropikal bir ortamda yaşaması olarak görüyoruz. Ancak T-Rex'ten önceki zamanlara baktığımızda T-Rex'in bir akrabasının büyük olmasına rağmen tamamen tüylü olduğunu görebiliyoruz. Yutyrannus. Yutyrannus Proceratosaurid bir Tyrannosaurioid'dur, yani Tyrannosaurid olmayan tiranozorlardandır. Yani aile ağacına baktığınız zaman evet, Rex'le bir akrabalığı var ancak o kadar da yakın olmadıklarını söyleyebilirim. Genelde bu denli büyük hayvanların iskeletlerini bütün halde bulmayı beklemezsiniz bir paleontolog olarak. Daha çok Archaeopteryx ya da Compsognathus gibi dinozorların, yani küçük dinozorların iskeletleri bütün olarak bulunabiliyor.
Ancak Yutyrannus 9 metre olmasına rağmen bütün halde bir iskeleti bulunmuştur ve demin anlattığım T-Rex'te olması muhtemel down feathers adlı tüylerle vücudu kaplıydı. Yutyrannus 130 milyon yıl kadar önce Çin'in kuzeydoğusunda yaşadı ki o zamanlar Kuzey Kutbu'na yakın bir bölgede bulunuyordu bu yer. Bu yüzden Yutyrannus'ın tüylü olmasının sebebi soğuk bir yerde yaşaması olabilir ve bu çok güçlü bir ihtimal. Peki Yutyrannus büyük olmasına rağmen tüylü olan tek tiranozor muydu? Muhtemelen hayır. Sizi Nanuqsaurus ile tanıştırayım. İsminin anlamı kutup ayısı kertenkelesi olan bu dinozor bir tiranozorid tiranozordu. Yani Yutyrannus'ta olduğundan çok daha yakındı T-Rex'e. Fosilleri ilk olarak 2006 yılında Alaska'da bulundu ve o zamanlar bir Gorgosaurus'a ait zannedildi. Ancak 2014 yılında bu fosillerin Gorgosaurus'tan farklı olduğu anlaşıldı ve canlı Nanuqsaurus olarak yeniden isimlendirildi. Bu dinozor demin bahsettiğim gibi Alaska'da yaşamıştı. Yani dünyadaki en soğuk yerlerden birindeydi. Bu yüzden tıpkı Yutyrannus gibi Nanuqsaurus'un da tamamen tüylerle kaplı olması çok büyük bir olasılık. Nanuqsaurus'un diğer pek çok tiranozordan farklı olarak gruplar halinde avlanmış olabileceği düşünülüyor. Buna benzer bir hipotezi biz daha önce dromaeosaurlarda, spesifik olarak Deinonychus'ta görmüştük. Ancak onun da pek doğru olmadığı ortaya çıktı daha sonradan. Ben yaşayış ve davranış bakımından Yutyrannus ve Nanuqsaurus'un birbirine bayağı benzediğini düşünüyorum. Sonuçta ikisi de hemen hemen aynı boyutlarda, benzer ortamlarda yaşamış aynı soy ağacından gelen dinozorlar. Tabii ki Alaska'da Nanuqsaurus tek başına gezmiyordu. Onun avladığı başka dinozorlar da vardı. Mesela Pachyrhinosaurus büyük bir seratopsit. Bu dinozor hakkında şöyle ilginç bir olay var. Diğer bütün seratopsiyanlar bir boynuz yapısı geliştirirken Pachyrhinosaurus burnunun ucunda büyük bir yumru yapısı geliştirmiş. Bu dinozorların da tamamen tüylü olduğunu söyleyen bir kesim insan var. Ancak bunun ne kadar gerçeği yansıttığı konusunda hala bir fikir bütünlüğü sağlanmış değil. Bazı küçük bazal seratopsitlerde, mesela Psittacosaurus'ta tüy benzeri quill dediğimiz yapılar keşfedildi, evet. Ama konu büyük seratopsiyanlar olduğu zaman biz her zaman büyük pullara sahip deri fosilleri bulduk. Mesela şu an ekrandaki bir Triceratops'un deri fosili. Nanuqsaurus'un tüylü olduğunu Yutyrannus'a bakarak biraz olsun mantık yürüterek çözebiliyoruz. Ancak Pachyrhinosaurus'un tüylü olabileceğine dair tek kanıtımız küçük bazal bir seratopsit ise bunu doğru olarak kabul edemeyiz maalesef. Size ilk etapta tüysüz olması mantıksız geliyor olabilir belki. Ancak Alaska'da, yani aynı ekosistemde bunlarla beraber yaşamış başka bir dinozorun tamamen tüysüz olduğunu da biliyoruz. Edmontosaurus'un bir sürü farklı türü biliniyor ve bunlardan biri de Alaska'da Pachyrhinosaurus ve Nanuqsaurus'un olduğu ekosistemde yaşamıştı. Bazen dinozorlar hiç olmadık bir şekilde şaşırtıcı derecede iyi bir şekilde korunabiliyorlar ve bunlara da dinozor mumyası deniliyor. Edmontosaurus'un da bir mumyası mevcut ve bu yüzden de o ve onun gibi dinozorların, yani hadrozorların genel olarak tüylü olmadığını, pullu olduğunu biliyoruz. Eğer buzul ortamlarda yaşamış dinozorlardan bahsediyorsak Antarktika'dan bahsetmemek ayıp olurdu.
Cryolophosaurus Antarktika'da bulunmuş çok az dinozor türünden sadece bir tanesidir. 6-7 metreye varan boyu ile erken Jurassic dönemindeki en büyük etoburlardan bir tanesiydi. Kafasının ortasında ne işe yaradığı pek bilinmeyen bir çıkıntı vardı. Yine de muhtemelen erkekler dişileri etkilemek için bu yapılarını kullanıyorlardı ve bu yapı muhtemelen erkeklerde çok daha renkliydi. Muhtemelen vücutlarını saran down feathers adlı tüy yapıları vardı. Bu o ve diğer dinozorları soğuktan koruyan en önemli etken olabilir. Cryolophosaurus'un dinozor aile ağacındaki konumu biraz karışık. Çünkü femur kemiği her ne kadar erken dönem teropodlarınkine benzese de kafatası ve diğer vücut parçaları daha sonraki dönemlerde gelen Tetanuran grubuna benziyor. Bazı araştırmalarda onu harbiden bu gruba dahil ettiler ancak bazı araştırmalarda ise onu Allosauridler için potansiyel bir ata konumu olarak gördüler. Hala kesin olarak bilinmese de 2020 yılında bir araştırma onu Averostero grubuna koydu. Bu grup dilofozorlarla yakın akrabadır. Ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Karlı bölgelerde yaşamış dinozorlar hakkında bir sürü belgesel var. Ancak hem çıkış dönemi bakımından hem de doğruluk payından bakarsak Prehistoric Planet'ın 4. bölümü olan Ice Worlds'e bir bakmanızı öneririm. Bu yapımı izlediyseniz ve sevdiyseniz Walking with Dinosaurs'un 5. bölümü olan Spirits of the Ice Forest'ı da izlemenizi öneririm. Ancak 1999 yılında çıktığı için şu anki bilimsel verilere uyuşmayan bir sürü şey var onda. Ben de bu yüzden Walking with Dinosaurs serisinin bilimsel hatalarını düzelttiğim bir seri yapıyorum zaten biliyorsunuz ki. O bölümü de izleyebilirsiniz benim kanalımdan. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından benim bağlantılarıma ve video için kullandığım kaynaklara bakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.